Dünyanın ilk elektrikli bisikleti, tarihsel gelişim ve dönüm noktaları. Elektrikli bisikletler, e-bisikletler, günümüzde sürdürülebilir ulaşımın sembollerinden biri haline gelmiş olsa da, bu yenilikçi ulaşım aracının geçmişi düşündüğümüzden çok daha eskiye dayanır. Günümüzün lityum pilli, pedal destekli, yüksek menzilli e-bisikletlerine giden yolculuk, 19. yüzyılın sonlarında atılan adımlarla başladı. Bu videoda, dünyanın ilk elektrikli bisikletinin ortaya çıkışını, teknik detaylarını ve nasıl evrildiğini ele alacağız. İlk patenti alınan elektrikli bisiklet. Elektrikli bisiklet fikri ilk olarak 1890'lı yıllarda ortaya çıktı. Bilinen en eski patentlerden biri, 31 Aralık 1895 tarihinde Ogden Bolton Jr. isimli mucit tarafından Amerika Birleşik Devletleri Patent Ofisi'ne sunuldu. Bolton'un tasarımı, arka tekerleğe monte edilmiş altı kutuplu, fırçalı bir DC motor içeriyordu. Bu motor, 10 voltluk bir akü ile çalışıyor ve sele altına yerleştirilmiş bir batarya ile güç sağlıyordu. Cihazda herhangi bir pedal desteği yoktu, yani tamamen elektrik gücüyle hareket ediyordu. Her ne kadar bu tasarım günümüz e-bisikletlerinden çok daha ilkel olsa da, teknolojik temelleri atmaktaydı. Bu ilk modellerde şarj süresi uzun, menzil kısa ve ağırlık oldukça fazlaydı. Yine de bu bisikletler, içten yanmalı motorların popülerliğini kazanmaya başladığı dönemde alternatif bir ulaşım çözümü olarak dikkat çekti. 20. yüzyılın ilk yarısında sessizlik. 1900'lerin başında, içten yanmalı motorlu otomobillerin ve motosikletlerin hızla yaygınlaşması, elektrikli bisikletlerin geri planda kalmasına neden oldu. Elektrik motorları pahalı, piller ise zayıf ve güvensizdi. Dolayısıyla bu dönemde elektrikli bisikletler bir süreliğine unutulmaya yüz tuttu. Ancak bazı Avrupalı mucitler ve mühendisler bu fikri terk etmedi. Fransa ve Almanya'da 1930'lu ve 1940'lı yıllarda yapılan bazı deneysel çalışmalar, elektrikli motorların bisikletlere yeniden entegre edilmesi yönünde oldu. Ancak yine de bu denemeler yaygın üretime geçemedi. 1990'larda yeniden doğuş. Elektrikli bisikletlerin yeniden yükselişi 1990'ların ortasında başladı. Japonya merkezli Yamaha firması, 1993 yılında dünyanın ilk seri üretim pedal destekli elektrikli bisikletini PAS, Power Assist System tanıttı. Bu sistem, sürücünün pedallama gücüne destek olacak şekilde tasarlanmıştı.
E-bisiklet dünyasında devrim niteliğinde bir gelişmeydi. Artık kullanıcılar hem spor yapabiliyor, hem de yokuş çıkarken ya da uzun mesafelerde motor desteğiyle kolaylıkla ilerleyebiliyordu. Bu dönemde batarya teknolojilerindeki gelişmeler de e-bisikletlerin önünü açtı. Nikel-kadmiyum NiCd ve daha sonra nikel-metal hidrit NiMH pillerin kullanılmasıyla ağırlık azaldı, menzil arttı. 2000'li yıllardan itibaren ise lityum-iyon piller sayesinde e-bisikletler daha hafif, güçlü ve verimli hale geldi. Günümüz ve gelecek. Bugün elektrikli bisikletler şehir içi ulaşımın önemli bir parçası haline gelmiştir. Birçok ülkede e-bisikletler hem trafik yoğunluğunu azaltmak hem de çevre dostu ulaşım sağlamak için teşvik edilmektedir. Çin, Almanya, Hollanda ve Amerika Birleşik Devletleri gibi ülkelerde milyonlarca e-bisiklet kullanılmaktadır. Ayrıca paylaşım sistemleri, kargo taşımacılığı ve dağ bisikleti gibi farklı alanlarda da kullanımları artmaktadır. Yapay zeka, IoT nesnelerin interneti ve GPS teknolojilerinin entegrasyonu ile birlikte akıllı e-bisikletler hayatımıza girmeye başlamıştır. Örneğin bir e-bisiklet, kullanıcının sürüş alışkanlıklarını analiz ederek enerji kullanımını optimize edebilir veya hırsızlığa karşı GPS tabanlı güvenlik önlemleri sunabilir. Sonuç: Dünyanın ilk elektrikli bisikleti, 1895 yılında basit bir motor ve batarya kombinasyonundan ibaretti. Ancak bu küçük adım, bugün milyarlarca dolarlık küresel bir endüstrinin temelini oluşturdu. E-bisikletler sadece teknolojik bir yenilik değil, aynı zamanda daha yaşanabilir şehirler ve daha temiz bir dünya için önemli bir araçtır. Gelecekte, daha hafif, daha hızlı, daha akıllı ve daha çevreci e-bisikletlerle yollarımız kesişmeye devam edecek.